Evet benim minik karpuzlarım. Karpuz P K X'de kanalıma hoş geldiniz. Ee, geçen seferde arkadaşlar kaydedeceğim, kaydetmediği için videomuzu çekememiştik ama şimdi çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar ee, hemen yazıyorum. Hemen diyorum kim olmak istiyor arkadaşlar? Kim olmak istiyor? Hadi bakalım. İlk şimdi bana hani birbirimizi puanlayacağız. Renk belirleyeceğiz. Renge göre belirleyeceğiz. Şimdi hadi bakalım. Tamam. Bence arkadaşlar mor olsun. Ben mor diyeceğim. Evet, şimdi puanlayacağız. O zaman ben de bir giysem acaba mor birazcık. Bu arada dediğim kombin de buydu. Ay hemen mor giyelim. Ben de mor giyeyim. Neden ben mor giymiyormuşum? Hatta ben böyle gezeceğim. <laughs> Böyle geziyorum. Ben böyle gezeceğim. <laughs> Ben böyle gezeceğim. Sizce nasılım? Çok iyi değil miyim ya? Ay çok tatlı lan. Kafam çok parlak. Şu an Özden'i puanlayacağım bir dakika. Ama ben karakterimi mor yapayım bir. Gelin biz de mor giyelim. Şöyle tatlı bir şeyler giyeceğiz. İnşallah ben yapana kadar hazır olmaz. Neyse. Neyse bu biraz siyaha kaçacak ama olsun. Olsun. Hakkın rahmete. Ay bir dakika. Geldi bir dakika, duyuyorum sesleri şu an. Bir dakika fotoğrafı çekecektim ya. Neredesin bakalım. Kız. Heh burada. Atla bakalım. Wow. Wow. Özden. Dana, dana, dana. Evet çok güzeldi. Ben nasılım? <laughs> Her şeyi atlayan bir insanımdır. Tamam. Bir dakika. Ben Özden'e bir puanımı verebilir miyim? Onda on Özden. Onda on <laughs> diyeceğiz. Tamam. Hadi. Ee, bence sarı olsun.
Acaba sarı mı pembe mi? Sarı mı pembe mi? Bir dakika. Merak ediyorum şu an. Sarı mı yapacak pembe mi yapacak? Merak ediyorum. Ben sarı dedim, o pembe dedi, bakalım. Ben pembe yapmak için <laughs> kuyrukta bekledim. O yüzden ben pembe yapmak istediğim için kendim pembe yapacaktım. İnşallah sarı yapar. Ben pembe yapasım var. Ya ben pembe yapacaktım. Neyse. Hadi olsun. Aa, bu tip ne? Ne yaptın Özlem? <laughs> Hiç, hiçbir şey anlamadım. Neyse gelin biz de öylesine kombin yapalım. Çok sıkıldım çünkü. Beklerken insan sıkılıyor ya. Şöyle yeşil göz yapacağım bu sefer. Şöyle bir şey takacağım. Bunu takacağız. Biliyorsunuz ki ben artık bundan kendimi ayırmıyorum. Şimdi gideceğiz. Bu, bu saçı takacağız. Bir dakika ya. Eldivenlerden de bence bu güzel. İnşallah gelmemiştir. Çünkü korkuyorum ya gelmesin hemen. Hemen geliyorsunuz arkadaşlar. Hemen gelmeyin. Olmuyor. Ben gösteremiyorum size. Bir tane de bundan takacağım. Evet tamam, şimdi buradan şöyle kamerayla göstereceğiz onu. Şu an Özden'i de çekelim. <laughs> Gördüğünüz gibi burada Özden var. Şimdi tepelere mepelere bakıyorum ama. <laughs> Baktığına göre gelecek. Aha geldi. Sarı yapmış. Çekelim fotoğrafını. Hatta atalım oğlum. Niye atmıyor? Uh. On veriyoruz. Hatta biraz daha çekelim arkadaşımızı. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir kombin yapmış. Ben bayağı beğendim. Sadece biraz mesela şu adminin maskesini takması daha tatlış olabilirmiş. Ama ben yine de on vereceğim. Çünkü gerçekten bayağı güzel. Tamam şimdi ben, ben, ben. Ben, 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 ben. Pembe yapacağım ben bu sefer pembe. Pembe, pembe, pembe. Ben, ben, ben. Pembe yapacağım. Yeah! Tamam. Şimdi Keltoş babana koş olalım hemen. Evet şimdi. Pembe dediler değil mi? Ay pembe. Neyse.
Saç boyasak güzel olabilir de bence. Pembik bir tane saç yapacağız. Bir dakika. Bu saçı yapalım mı pembik? Ben bu saçı pembik yapsam bence güzel durur ha. Şu an bu saçı bu renge boyamışız da. Pembik. Maya mı olsam? Püf. Çok zekiyim oğlum, ben Maya olayım. Gelin Maya. Maya nerede? Maya'nın saçını. Heh. Maya olacağız şimdi. Nerede Maya'nın kıyafetleri? Dı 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 dı. Yani ben bilirim böyle. Her şeyi bilir. Maya çok güzel olacaksın, merak etme. Maya, Maya'nın botları nerede? Bu botları da giyebilir misin Maya ama şimdi senin kendi botlarını giymen gerekiyor. Botlarını almamışım. Ağlamayacağız. Boş ver Maya. Sen bunu takarsan tam bir divasın zaten. Boş ver Maya. Evet. Şimdi yüzümüzü de takalım. Daha iyi olacak bir dakika. Evet. Sonra ten rengimizi de yapalım. Bu değil bu. Evet. Şimdi bir de gözlüğümüzü çıkartalım. Böyle duralım. Gözlük de çıksın. Evet. Emot. Emotumu da hazırlayacağım bir dakika. Evet, emotumu da hazırladım. Maya olduk bugün. Evet. <laughs> Evet, Pams olduk. Hiç kimsenin aklına gelmeyen şey ben oldum. Evet, şimdi e, bu turda bence çok fazla uzun olmasın arkadaşlar. Çünkü gerçekten bence sıkılırız. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika bekle. Bence bitirelim arkadaşlar. Video gerçekten uzun olmasın. Şey mesela e, vi, ay, ay video oyunu benim bitti. Hı? Tamam, benim bitti diyeceğim. Çünkü arkadaşlar artık bitirelim. Çünkü yani uzun olunca kaydı olmuyor. O zaman bizim videomuzdan da bu kadar olsun. Bay bay. Ay.